Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Nihayet geldik son burcumuz olan Balık burcuna. Evet sevgili balıklar, bakalım Nisan ayında sizleri neler bekliyor. Evet canlarım, ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, umarım iyisinizdir. Hepimiz biliyoruz ki ülkemiz çok büyük bir yıkım yaşadı. Çok büyük bir deprem oldu. Ve binlerce insanımız canından oldu. Allah'ım depremde hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Yakınlarına ve sevdiklerine sabır diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar temenni ediyorum. Allah'ım bir daha inşallah böyle acılar göstermez. Göstermesin inşallah. Evet, bütün kalbimiz orada. Dualarımız onlarla. Evet canlarım, bakalım sevgili balıklar sizi Nisan ayında ne bekliyor? Hayalleriniz var, gerçekleştirmek istediğiniz, belki de geçmişle alakalı hayalleriniz var, belki geçmişi düşünüyorsunuz, belki gelecek günlerinizi düşünüyorsunuz, hayal kuruyorsunuz. Bu hayalleriniz ilişki olabilir, iş olabilir, kariyer olabilir, eğitim, sağlık, her neyse. Ve burada İmparatoriçe kartı çıktı. Bekarlar, evlenmeyi düşünen balıklar, evlilik var. Yapacağınız evlilik de bayağı kısmetli bir evlilik. İş düşünenler, iyi bir iş kuracaksınız, kazancınız bollaşıyor. Bebek bekleyenler, bebeğiniz olabilir. Yani artık bolluk, bereket geliyor. Bir şey için sabırsızlanıyorsunuz sevgili balıklar. Her şey bir an önce olsun istiyorsunuz. Bir sabırsızlanma enerjisi var burada. Ve söyleniyorsunuz bir şeylere. Bir konuşma yapacaksınız. Canınızı sıkan bir olay varsa hallolacak diyor. Bulutlar dağılacak. Ve elim kolum bağlı diyorsun. Hiçbir şey yapamıyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Bir konuda. Ama diyor ki istersen kurtulabilirsin. Belki kendini böyle bir yerde hissediyorsun. Belki böyle bir yerdesin. Niyetinle alakalı hiçbir şey yapamıyorsun. Ama istersen kurtulabilirsin diyor. Cesur bir seçim yap. Olayları net göremiyorsun stresten. Evet, para sıkıntısı var burada. Tılsımların beşlisi, maddi ya da manevi bir kriz söz konusu hayatında. Ama olumsuz düşünme diyor. Yardım çok yakınında. Ve burada kupaların dörtlüsü, hayatından çok memnun değilsin sevgili balık. Ya ilişkide, ya kariyerde, ya eğitimde, ya sağlıkta bir memnuniyetsizlik var. Duygusal olarak da diyorsun bunlar bana yetmiyor, bana yeni bir fırsat lazım. O yeni fırsat yanı başında aslında, görmüyorsun. Kaldır kafanı bak diyor, kaçırma. Ummadığın bir anda çıkacak. Ve bir görüşme var. Bu kart da bütün herkese çıktı ya. Yani kupaların ikilisi, bekarlar. Hadi bakalım aşkınızı buluyorsunuz. Ruh eşiniz çıkıyor karşınıza. Ya da başka niyeti olanlar, görüşmeleriniz var. Görüşmeleriniz çok iyi olacak. Karşı taraf sizi çok iyi karşılayacak ki mutlu olacaksınız. Bakın beklenmedik paralar var burada. Tılsımların onlusu miras. Beklenmedik bir miras. Beklenmedik anda çıkacak bir miras ya da maddi ihtiyaçlarınız, geliriniz artıyor. Öyle diyeyim. Kazanç artışı var. Beklenmedik bir şekilde. Ve bir şeyler ağır gidiyor diyorsunuz. Elimdeki para yetmiyor. Yetiştiremiyorum. Ama sürpriz gelişmeler olacak. İşte elim kolum bağlı diyorsunuz. Elimdeki para yetmiyor. Artık borcunuzu mu ödeyemiyorsunuz? Yetiştiremiyor musunuz? Ama sürpriz gelişmeler olacak. Hadi bakalım güzel gelişmeler olsun. Evet, aşıklar kartı sanki geçmişte bıraktığınız bir aşkınız olabilir. Onu düşünüyorsunuz. Sanki onun hayalini kuruyorsunuz. Küsseniz barışmak istiyorsunuz. Ya da bir gelecekle alakalı hayalleriniz var, yapmak istedikleriniz var. Bir yol ayrımındasınız, karar vermeniz gerekiyor. Vereceğiniz karar çok olumlu olacak diyor.
Ve burada olumsuz bir enerji var. Kılıçların beşlisi. Ya siz böyle düşünüyorsunuz ya da size bu haksızlık yapılıyor. Diyorsunuz ki burada bir entrika dönüyor. Bunu siz de düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bana hak edilmeyen şeyler yapılıyor da diyebilirsiniz. Ama diyor ki senin annen zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Evet. Büyük bir değişim geliyor sevgili balık. Bir şey bitiyor hayatında. Bir dönem bitiyor kesinlikle ve yepyeni bir dönem başlıyor. Biten bir ilişki, biten bir kariyer, biten eğitim, sağlık, sağlıkta bir sorun, bir şeyler bitiyor ve yepyeni bir dönem. Zümrüt anka gibi küllerinden yeniden doğacaksın. Ve bir telefon alıyorsun. Bu telefona sevineceksin. Sorunun hallolacak, bir konuşma yapacaksın. Değneklerin altılısı. Çok sevineceğim bir telefon olabilir. Evet, elim kolum bağlı diyorsun ama tılsımların ası sana beklenmedik bir selamet kapısı açılıyor. Artık selamete çıkacaksın niyetinle alakalı. Rahatlayacaksın. Her neyse sorunun rahatlıyorsun. Çünkü elim kolum bağlı diyorsun. Elimden bir şey gelmiyor. Ve beklenmedik bir fırsat, mucizevi bir fırsat. Tılsımların beşlisinde param yok diyorsun ya da borcum var ödeyemiyorum diyorsun ama beklenmedik bir fırsat aniden çıkacak karşına. Tabii ki bu bir iş fırsatı, para fırsatı olabileceği gibi bir iş ilişki de olabilir. Her neyse sorununu halledecek ve evet, sezgilerin çok güçlü. Sen bir su burcusun. Bu da kupa kartı seni de temsil ediyor. Gerçekten sezgilerin çok güçlü. Hissediyorsun bir şeyleri. Bu arada da çok hissedebilirsin, işaretler alabilirsin. Sezgilerin daha da güçlenecek. Evet, bir görüşme var burada. Ama kalp kırıklığı var. Üzüntü, keder, geçmişte yaşadığın bir acı da olabilir. Zaman bütün yaraların ilacı diyor. Geçmişi bırak, geleceğe bak. Yani yapacağın her neyse bu görüşme çok mutlu edecek seni. Ve bir mücadele veriyorsun. Kavgalar, tartışmalar var.
Çekemeyenler, kıskananlar olabilir. Bir para yüzünden olabilir bu miras, çünkü var burada bir para. Belki gelecek olan bir gelir, işten gelecek ya da mirastan gelecek bir şey için tartışmalarınız var. Ama mutlu olacaksın, başaracaksın diyor. Sana bir şey yapamayacaklar. Memnun kalacaksın diyor. Yani ilişki de olabilir tabii ki, iş de olabilir, kariyer de olabilir. Ve hızlı gelişmeler var, sürpriz gelişmeler olacak hayatında. Hızlı hızlı haberler var, her şey hızlanıyor artık. Aniden gelişecek her şey. Ve bakalım enerji ne diyor? Evet, sezgiler yükseliyor sevgili balık. Senin sezgilerin zaten çok güçlü. Daha da güçleneceği bir döneme giriyorsun. Bir şeyleri sezeceksin. Korkuların, endişelerin yersiz diyor. Ve bakalım Yunus kartımız ne söylüyor? İyimserliğini koru diyor. Hayallerin gerçekleşiyor. Tam mucize gerçekleşirken bırakma. Evet, hayalleriniz gerçekleşecekmiş sevgili balıklar. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Evet canlarım. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Tekrar deprem bölgesinde hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine ve yakınlarına sabır diliyorum. Yaralılara da acil şifalar temenni ediyorum. Herkesi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza, kendinize dikkat edin. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın.